Kiracı mıyız, ev sahibi miyiz?
Kiracıyız.
Kiracıyız. Peki ne tarafta oturuyoruz?
Pilevne.
Evine. Sizce Balıkesir'de ev kiraları nasıl, bunu soruyorum.
Pahalı, uçuk. Depremden sonra tamamen uçtu.
Siz ne kadar oturuyorsunuz?
Ben şu anda benim ev sahibimle biz hani ayarlıyoruz aramızda. O yüzden yani normal koşullarda pahalı ama.
Yani 6 bin, 7 bin.
6 bin, 7 bin, 8 bin değişiyor.
Asgari ücret alan bir vatandaş 8500 lira asgari ücret alıyor. Nasıl verecek ev kirasını?
Aç kalacak.
Neden böyle sizce Balıkesir'de?
Bilemeyiz.
Bunu büyüklere soracaksın.
Çözüm büyüklerde diyorsun.
Evet, milletvekillerinde şeylerde onların maaşları çok güzel tıkır tıkır ama esnaf, vatandaş ne yaparsa yapsın.
Onların kira fiyatları fazla.
İşte bilmiyorum artık.
Teşekkür ederim.
Ev sahibiyiz.
Balıkesir'i biliyoruz.
Evet.
Ev kiraları nasıl sizce?
Yüksek. Tabii her şey çok yüksek.
Neden böyle sizce?
Ya ekonomiden dolayıdır. Kurların artışı. Yani bir takım şeyler.
Asgari ücret ne kadar biliyoruz? Ne kadar?
Biliyorum, evet. 9.000.
9000 mi?
O kadar mıydı?
9000 miydi?
<chuckles> Yani 8.000, pardon, 8.000 küsuratı var.
9000 miydi?
Yani 9.000.
Ev kiraları nasıl?
Yüksek.
8000, 7000, 6000 böyle.
Evet.
Asgari ücretli birisi sizce nasıl yaşar?
Yani iki kişi çalışmazsa çok zor.